Kalp ameliyatına gelen hasta çoğunlukla tanısı konmuş kardiyoloji servisinden bize gönderilen hastadır. Bunları biz ameliyattan bir ya da birkaç gün önce servise kabul etmekteyiz. Hastanın genel bütün diğer sistemleriyle ilgili çalışmalar yapmaktayız. Çünkü kalp hem akciğeri, böbrekleri, beyni ilgilendiren bir organ olduğu için bu bizi de ilgilendirmektedir. Onun sonucunda, bu yaptığımız testler sonucunda hastada başka patoloji var mı yok mu ve bunun sonunda hastanın ameliyatının riski konusunda ameliyat öncesi biz hasta ve hasta yakınlarına bilgi veririz. Daha sonra ameliyattan sonra bir ya da iki gece yoğun bakımda kalmaktadır hasta. Burada hastanın uzun süre yoğun bakımda kalması ya da kısa sürede yoğun bakımda kalması hastanın hastalığının riskini göstermez. Biz bazen en güvenli olacak şekilde hastanın en güvenli durumuna gelecek şekilde yoğun bakımda bırakabilmekteyiz. Daha sonra servise alınan hasta kendi başına bizim sağlık personelinin yardımıyla yürümekte, yürütülmekte ve derin nefes alması, bir takım nefes egzersizleri ne önermekteyiz. Daha sonra taburcu olan hasta ortalama 5 ila 7 gün içerisinde taburcu olmaktadır. Evine gittiğinde bizim tavsiyelerimiz ilaçlarını tabii ki düzenli kullanması ve yapılan egzersiz, önerilen egzersizleri aynen aynı şekilde devam etmesi, ilaçlarını kullanması tavsiye edilmektedir. İlk bir ay çok rejim önermiyoruz. Azar azar sık yemesini öneriyoruz. Ve taburcu olduktan sonra bir hafta, 10 gün sonra tekrar kontrole çağırıyoruz. Burada da bir takım kontrole gelirken hastanın işte tansiyon hastalığı varsa tansiyonlarını ölçmesini ya da şeker hastalığı varsa şekerini ölçüp bize o şekilde gelmesini tavsiye ediyoruz.